Arkadaşlarım, çok sevgili iki Belediye Başkanı meslektaşım, yine beraber başladığımız bin dokuz yüz seksen dokuzdaki Sedat Başkanım ee, ve çok değerli sivil toplum örgütleri, muhtarlarım ve çok sevgili S T K temsilcileri ve çok değerli Bandırmalılar. Hepinize candan sevgiyle merhaba diyorum. Biliyorsunuz merhaba bir dostluk ve candan bir merhaba her şeyi kapsayan bir sevgidir, sevgiyle birlikte. Ama bu sevginin, bu merhabayla birlikte bugün acı bir tabloyu tartışacağız. Nedir? bir bölü yüz binlik. Aslında tabii ben hem bir mimarım, hem yirmi yıllık bir belediye başkanıyım, kent planlamacısıyım, yerel yöneticiyim. Hem de aynı zamanda Türkiye'de ilk sivil toplum örgütünü, çevreyi kurulan Kaz Dağları, Madra Dağları'nı kuran bir çevreci bir anlayışa da sahip bir insanım. Ee, tabii ki milletvekilliğindeki farklı görevlerimiz var. Ancak bu anlayış içerisinde size farklı bir boyutta, çok teknik açıdan arkadaşlarımız anlattığı için biraz farklı bir boyutta bakışı, bu planlamaya bakışı ortaya koymak lazım diye düşünüyorum. Bundan tam on dokuz yirmi yıl önce ben bu planı Türkiye dışında sunumunu aldım. Güney Kore'de bir özel şirketi ziyarete gittiğimizde bu planın aynısı bana özel şirket tarafından bahsedildi. Neydi plan? bir bölü yüzlük plan. Bu Marmara'nın çevresindeki hafif raylı sistem, Boğaz Köprüsü de dahil olmak üzere burasını ranta dönüştürerek ve buradaki rantın nokta atışlarla paylaşımıydı. Ve orada hayretler içerisinde kalmıştım bir belediye başkanı olarak, bir yerel yönetici olarak. Yerel yönetici anlayışımla orada ben e, ikinci dönemimde böyle bir anlayışın belediye başkanı olarak Türkiye'de bilmemenin ayıbıyla oradaki ülkedeki yatırımı gördüm. Şuradan şu sonucu çıkarıyorum. Bir Güney Kore'deki şirket benim ülkemdeki yıllar önceki bir planlamanın farkında. Ve şimdi görüyorum ki bu şirket buranın planlamasını biliyor ama benim yerel yöneticim, buradaki halk ve buradaki planlamayı yaşayacak olan sivil toplum örgütleri, yerel yöneticiler planlama bittikten sonra haberler oluyor. Şimdi burada soru işareti şu ve arkadaşlarım da söyledi. Plan bütünlüğü aslında birinci aşamada bakarsak bütün halkın katılımıyla ortak bilimsel bir çalışmanın yerel yönetimler özellikle planlamayı koruyacak olan ve destekleyecek olan içinde yaşayan insandır. İnsan çevresiyle ve sanayisiyle, ticaretiyle, ibadethaneleriyle birlikte oluşturduğu çevresel etkinliklerle birlikte bir kenttir.
Ve böyle bakmak gerekir. Şimdi boyutun bir boyutuyla bunu yaşamından bir kesit olarak anımı anlattım size. Şimdi buradan ne anlıyorsunuz? İstanbul'un ve oradaki rantın bittikten sonraki, bana da bizim Çanakkale'de gittiğimizde milletvekili ve belediye başkanımıza üçüncü boyuta çıkın dedi. Bu anlayış ne? Cumhurbaşkanı eski Başbakan Recep Tayyip Erdoğan anlayışı. Yukarıya çıkın. Niye çıkacağız biz yukarıya? Neden çıkacağız? Para var, rant var. Orada çıkınca oraya çıkın. Şimdi oradan insanlar bu bölge bakir. Bu bakir bölge nasıl? Hemen küçük bir anekdotlar vereyim. Çok önemli çünkü. Çanakkale bölgesi özellikle bu bölgelerimiz, Balıkesir çünkü bir bütündür, yarımadadır. Bölge her planlama ortak, ancak ortak çözülebilir. Burada önce iki bin on bir yılında kanun hükmünde, seçimden önce kanun hükmünde kararnameler çıktı. Bu kanun hükmünde kararnameler bu planın hazırlayıcısıydı, ona hazırlayıcısı. Önce yerler kapatıldı. Yani Çanakkale'nin Küçükkuyu Edremit'ten başlayarak Çanakkale Körfezi'ne kadar oradaki araziler sit alanıydı ve bu yerler kapatıldı. Örnek vereyim bir tane bildiğiniz bir örnek. Eski Çevre Bakanı bilinen tapusunu da veriyorum. bin iki yüz dönümlük araziyi Ayvacık Tabiş köyünden aldı. Daha da ben çoğaltabilirim. Yani A K P kurucularına dahil olmak üzere. Şimdi kanun hükmünde kararnameler kuruldu. Bir iki bin on bir yılında yasalar çıkardık. Ne çıkardık? on yedi tane temel yasayı değiştirdik. Ne yaptık? Aslında neydi? Yerinden yönetim diye savunan ve üçüncü dönem içerisinde yerinden yönetimlerin yetkilerini kendi merkezine alınan kanunlar çıkardık. on yedi tane temel yasa. Neydi? Bu temel yasa belediyelerin yetkisi kalktı, imar yapma, turizm yapma, e, bildiğiniz gibi bütün e, kurulların yetkileri çevre bakımından değiştirme ve bu on yedi temel yasayı eline aldı. Şimdi süreç böyle başladı. Önce arazileri kapattık, kanun hükmünde kararnameler, sonra e, e, yetkileri aldık. Şimdi gelelim planla ilgili bu bölüme. bir bölü yüz binliğe geldik. E, beş binlikler, yirmi beş binlikler doğru. Ve şimdi plan noktalarında taramalara bir bakalım. Az önce meslektaşım söyledi, nokta atışlar doğru, nokta atışlar. Çünkü ben nokta atışta aldım orasını, yerledim. Boğaz Köprüsü yapılacak yerde şimdi bizim Çanakkale'de Balık, Gelibolu Yarımadası küçük bir yer, Lapseki küçük yer, bir tane arazi kalmadı. O zamanlar hepsi kapatıldı. Üçüncü el değişiyor. Çiftçi falan kalmadı. İstanbul'ların hepsi kapattı. Şimdi ona göre planlamaları yapıyoruz. Şimdi gelelim e, dediğim gibi bu sit alanı bölgelerinde. Şimdi plan noktalarına bak, taramalarına bakarsanız sitler kurulsuz kaldırılmış.
Bu planda sit alanları kaldırmış, işlenmiş. Oralara turizm alanı gerekiyorsa turizm alanı konmuş. Bu bölge tamamen imara açılmış. Kaz Dağları Türkiye'nin ve buradaki Kapıdağ Yarımadası dünyanın en önemli yerlerindendir. Yıllardır mücadele ettiğimiz altın şirketleri birlikte mücadele ederken şimdi plan notunda oraya insanlara ev yapma hakkı veriyor. Bir başka deyişle orasını, o dağları imara açıyorsunuz. Bu notlarda gördüğünüz böyle şeyde bakmayın burada yeşil gösterdiğine konuyor. Plan notuna usulcuk konuyor. Ve bu plan notunda burada iki tane yarım adamız, pardon adamız, Bozcaada'nın verdikleri on bir bin nüfusu oraya taşırsanız oradaki tükürseler, birer çöp atsalar o ada kaldırmaz. Ama rant var. Bütün o güzel körfezlere ikinci konut ve bağların olduğu yere ev yapma hakkı verildi. Gökçeada'da da aynı şekilde. Geliyorum Bandırma'yla ilgili bu ren, tren ve Boğaz Köprüsü'nün dağılıma, o buradaki rantı paylaşıp oradaki ağır sanayiyi bu bölgeye taşıyıp hızlı trenle oradaki insanlar akşam evine gidecekler. Ama ne yapacak? Burada bu nüfusun çalışan kesim kalacak ama öbür kısım hafif raylı sistemiyle akşam gene gidecek, İstanbul ya da Boğaz'ın kenarındaki yerinde yerini alacak. Sistem gayet basit. Güzel organize edilmiş, senaryo çizilmiş, oynanıyor ama içerisinde insan unsuru yok. Yani Bandırma'da sizler yoksunuz, size sorulmadınız. Siz yaşayacaksınız, öyle bir katkınız yok. Yaşama sevinci yok, kentli olmak gerekir, kaynaşmak gerekir, kirleneceksiniz, hayatın gidecek, zehirlenecek, çevreniz var, çalışacak olan insanlar sizin nüfusu artınca normal ölçeğin dışına çekeceksiniz. üç yüz bin nüfus bizim ölçeğimizde üç yüz bin nüfusu geçince yaşanabilir bir kent olmaktan çıkar. Artık o ne kadar teknolojik, kentsel yapılaşma da yapsanız orada meslek olarak bunu başarma şansınız yok. Toparlıyorum ve çok uzattım. Onun için gelin. Biz burada sizleri dinleyerek, kamuoyu dahil, insanlara rağmen tepeden yapılan bir planlamayı kabul demeyin. Ve burada siz yaşayacaksınız. Sorularınızla ve hepinizin bu sivil S T K'lar var olacaksa, o eğer seçimle gelen insanlar diktatörce sizi yönetmeyeceğe karşısa, buna karşı çıkmanın yolunu bulalım ve sizler de bulun. Burada sizler yaşayacaksınız. Burası sizin, bu vesileyle kentinize, kentli yönetimine, S T K'larınızın sorumluluğuna ve insanca bir yaşama devam etmek için buna hayır deyin. Sevgi ve saygılar.